Ola ki yürürüm başa bir aşka. Ya da yürürüm mavi olmayan bir gülüşe. Unutma ki tek aşk olduğum sensin. Aşık olduğum değil. Karanlıkla süzülüyor içime yakın dur diyorum, yıkılıyorum. Uçurumları başucuma koyuyorum sonra. Okşuyorum saçlarım rüzgarda. Sıcak, ılık bir koku siniyor yüreğime. Gitme diyorum, gitme. Düşüyorum. Sonra beni soruyorlar bana. Tanımıyorum diyorum. Daha hiç karşılaşmadık. Aynı çizgide bilge susumu dinliyorlar. Ben sustukça. Yazık. Bir çığlığında o şey ölüyorlar. Önce bir bir, sonra hepsi. Sonra bir uçurumlar kalıyor, bir de yıkımlar. Verilen her şey boşmuş gibi alınıyor. Önce bir bir, sonra hepsi. Sonra mı? sonra bir ben kalıyorum, bir de yalnızlık uçurumlar, yıkımlar, ben ve yalnızlık. Zorlu bir savaşın unutulmuş cesetleri gibi. Yatıyoruz yan yana. Öpüşüyoruz, sevişiyoruz hatta. Her şey oyunun yasaklarına uygun bir göğe oluyor. Tek umudumuzu göğe gelin ediyoruz telli kalı düğmüşte. Üşüyor saçlarım, biliyorum. Dargın mısın? Bu baharda Mayıs'a bıraktığım gibi misin hala? Vurulmuş çocuk gibi büyümemiş üreninde hüzün. Hala kaçıyor musun zamansız? Gözlerini bırakarak birilerinden. Hala ellerinden tutup sevgileri dipsiz kuyuya salıyor musun ağlayarak? Küçücük bir dokunuşla son sevilen olabiliyor musun? Kendin kadar aklındasın. Hala öyle savruk bir gök hala öyle yurdun yatağını bulunmuş bir mavi ve aşkını şaşırmış bir tanrı. Çoğalın sızısıyla mutlu bir yara. Öyle misin mavi gözlü sarı saçlı yoldaşım? Öyle bıraktığım gibi misin? Gerçeği yakma be hala usta mısın? Yoksa çırak mı yanarken yalanla? Saçlarımı dolanan aydınlığı mısın? Somutlaştıramadığım tek imge misin şiirde? Anlattıkça eksilen tek anlam. Anlattıkça eksilen tek anlam. Hala bıraktığım gibi misin? Yoksa beni bıraktın gibi mi? Kaç mevsimsiz kardeşli benim toprağıma? hala bıraksam gibi misin?